Ne yapıyorsunuz mesela? Sizin için çırpınan insanların kanatlarını kırdıktan sonra hiçbir şey olmamış gibi nasıl mutluluktan uçuyorsunuz? Ya da birkaç saat de olsa uyuyakalabilmek için Rabbine yalvaran bir insan bırakmışsınız arkanızda. Birazcık, bir beş dakika kadar erken kalktığınız zaman hangi yüzle uykusuzluğa şikayetlenebiliyorsunuz anlamış değilim. Yüzsüzlük dedikleri şey bu olsa gerek. Haddim değil biliyorum ama sırf merakımdan soruyorum sizlere. Geride bıraktığınız o yaralı insanlar sizin için gözyaşı dökerken siz hangi yürekle bir başkasında mutluluğu kovalayıp hayal kuruyorsunuz? Evet, bence okumaya gücü yetmeyen insanlar da onlar. Yüksek mertebede lisans sahibi değillerdi belki ama açmamış çiçeklere şiir yazacak kadar temiz bir kalemden anlatırlardı sevdalarını. Sahi onlar hangi okuldan mezun olabilirlerdi ki sayenizde mutluluktan tecilliyken? Bana yine içiyorsun, felekten bir gece çalıyorsun diyorlar. Ben felekten bir gece çalmak için içmiyorum. Feleğin benden çaldığı geceler için içiyorum. O yüzden hep diyorum ya, rakı eczanelerde satılmalı ve bir kısmını da sigorta karşılamalı. Neyse, yakacak bir tane daha sigaram kalmadı. Sizin olsun bütün iyi olan geceler. Bize yine baş ağrısı ve yüreğimizi tırmalayıp giden Sezen Aksu şarkıları yeter. Yüreğiyle sevip de sevmeyeninden sürgün yiyenler. Selam olsun sizlere.